Evet, hayırlı akşamlar herkese. Bir virüsün dünyayı hercümerç ettiği bir zamandan tekrar merhaba herkese. Bugün 15. Şua'dan bir yer okuyacağız. 15. Şua için Üstad şöyle diyor. El Hüccetü Zehra Risalesi diye de adlandırılıyor. İki makamdır. Bu ders zahiren küçük, hakikaten pek büyük ve çok kuvvetli ve çok geniş bir risaledir. Bu ders zahiren küçük, hakikaten pek büyük ve çok kuvvetli ve çok geniş bir risaledir. Hem benim tefekkürü hayatımın, hem nurun tahkiki hayat-ı maneviyesinin ilmel yakin, aynel yakin ittihadından çıkan bir meyve-i imaniye ve firdevsi bir semere-i Kur'anidir. Said Nursi 15. Şua 1949 yılında Afyon hapsinde yazılmış bir risale. Biz ikinci kısımdan bir yer okuyacağız. Fatiha-i Şerifenin bir muhtasar hulasası. 3. Medrese-i Yusufiye'de muvakkat pek az bir zamanda tecritten temasa naklimde verilen yalnız bir tek dersin ikinci kısmı. Hapiste Nur şakirtlerine kısacık bir ders numunesidir. O da şudur. Fatiha-i Şerife denizinden bir katre ve güneşindeki elvan-ı seva yedi renginden, yani ziyasındaki yedi renginden bir tek lema beyan etmeyi namazdaki Fatiha kalbe emretti. Gerçi 29. mektubun bir kısmında hususen Na'budunun nunundaki seyahat-i hayaliye ve Rumuzu Semaniye'de ve İşaretül İcaz tefsirinde vesaire nur eczalarında bu kutsi hazinenin çok tatlı ve güzel nüktelerini yazmışız. Fakat o pek şirin Hülasa-i Kur'aniye'den yalnız imanın rükünlerine ve hüccetlerine işaretini gayet kısa, muhtasar, hülasasını birinci kısımdaki tarz ifade gibi kendimi namazdaki tefekkürümü yazmasına bir cihette mecbur oldum. Burada Üstad diyor ki Hülasa-i Kur'aniye'den yalnız imanın rükünlerine, hüccetlerine işaretini diyor. Evet, yani Risale-i Nur aslında bir Kur'an tefsiri. Burada da yine bir ifade var. Onu okuyup devam edeceğim. Yani Fatiha'nın bir tefsiri aslında okuyacağımız yer ama farklı bir tefsir. Onu da burada anlatacağız. Tefsir iki kısımdır. Birisi malum tefsirlerdir ki Kur'an'ın ibaresini ve kelime ve cümlelerinin manalarını beyan ve izah ve ispat ederler. Yani genelde bizim tefsir deyince karşımıza çıkan tefsirler bu tip tefsirler. Kur'an'ın ibaresini ve kelime ve cümlelerinin manalarını beyan ve izah ve ispat ederler. İkinci kısım tefsir ise Kur'an'ın imani olan hakikatlerini kuvvetli hüccetlerle beyan ve ispat ve izah etmektir. Bu kısmın pek çok ehemmiyeti var.
Zahir malum tefsirler bu kısmı bazen mücmel, özet bir tarzda derc ediyorlar. Fakat Risale-i Nur doğrudan doğruya bu ikinci kısmı esas tutmuş, emsalsiz bir tarzda muannit feylesofları susturan bir manevi tefsirdir. Yani okuyacağımız kısım Fatiha'nın bir tefsiri ama dediğimiz gibi biraz burada imanın rükünlerine ve hüccetlerine işaret eden bir tefsir olarak okuyacağız. Bismillahirrahmanirrahim kelimesini Nur'un 2-3 risalelerine havale edip Elhamdülillah'tan başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ila ahir. Birinci kelime elhamdülillah. Evet, ezelden ebede her türlü hamd ve övgü, şükür, minnet Allah'a mahsustur. Bu ibaresinin tefsiri veya manası. Şimdi buradakine geçiyoruz. Bundaki hüccet-i imaniyeye, imani delillere, imani hüccetlere gayet kısa bir işaret. Evet, kainatta medarı hamd ve şükür olan, kainatta medarı hamd ve şükür olan kasti inamlar, kasti nimet vermeler, nimetlendirmeler ve nimetler, hususan kan ve fışkı içinden safi, temiz, gıdalı, sütü aciz yavrulara göndermek ve ihtiyari ihsanlar ve hediyeler ve merhametli ikramlar ve ziyafetler zemin yüzünü belki kainatı doldurmuş. Evet, tekrar okuyorum. Kainatta medarı hamd ve şükür olan, hamde ve şükre sebep olan kasti inamlar, nimetlendirmeler ve nimetler, hususen kan ve fışkı içinden safi temiz gıdalı sütü aciz yavrulara göndermek ve ihtiyari ihsanlar ve hediyeler ve merhametli ikramlar ve ziyafetler zemin yüzünü belki kainatı doldurmuş. Onların fiyatı dahi başta Bismillah, ahirde elhamdülillah, ortada nimette inamı, o nimet vermeyi hissetmek ve Rabbini onun ile tanımaktır. Evet, birinci sözde de nedir? Zikir, fikir, şükür. Burada da bu kadar bize gönderilen kasti, yani bizi nazar alarak, bizi düşünerek gönderilen ihtiyari, yani bizim için gönderilen, bizi bilerek, bizi gören, bilen ve seven bir zatın ihsanı olduğunu ne yapmamız lazım? Başta Bismillah'la zikretmemiz lazım. Ahirinde sonunda elhamdülillah ile şükretmemiz lazım. Ortasında da bu nimetlerin verilmesini ne yapmamız lazım? Tefekkür etmemiz lazım. Rabbimizi onunla tanımamız lazım.
Sen kendi nefsine, midene, duygularına bak. Ne kadar şeylere, nimetlere muhtaçtırlar. Yani sadece maddi duygularımız da değil, değil mi? Birçok Cenab-ı Allah bize duygular vermiş ve bu her bir duygunun ihtiyacını da karşılamış. Sadece midemizin ihtiyacı olan rızıkları vermemiş, gözümüzün ihtiyaçlarını da karşılamış, kulağımızın ihtiyacını da, kalbimizin, ruhumuzun, aklımızın, bütün bunların hepsinin ayrı ayrı ihtiyaçları karşılanmış. Sen kendi nefsine, midene, duygularına bak. Ne kadar şeylere, nimetlere muhtaçtırlar ve ne derece hamd ve şükür fiyatıyla rızıkları, lezzetleri isterler gör. Her zihayatı kendine kıyas et. İşte bu umumi inamlar mukabilinde hal ve kal dilleriyle edilen hadsiz hamdler pek kat'i bir surette bir mabudu mahbud bir mün'im rahimin mevcudiyetini ve umumi rububiyetini güneş gibi gösterir. Yani bütün mahlukatın nedir? Bütün ihtiyaçları aslında karşılanıyor. Dolayısıyla hepsi birer hamdi gerektiriyor. Sadece biz de değil, efendim, zihayat olan hayvanlar, bitkiler hepsinin bu ihtiyaçları ve onların tam ihtiyacı olan zamanda ne yapılıyor? O ihtiyaçları gideriliyor, rızıkları veriliyor. Hayatlarının devam etmesi için gerekli olan bütün şartlar sağlanıyor. İşte bu da neyi gösteriyor bize? Bir mabudu mahbud. Yani hamde layık bir mabudu gösteriyor. Ve mün'im rahim, yani şefkatli bir nimet vericiyi gösteriyor. Ve bize bütün bu nimetler de o kadar güzel bir şekilde veriliyor ki. İşte mesela bir üstadın burada gene vermiş olduğu örnek. Mesela yavrulara tam en aciz olduğu bir dönemde sadece bir emme hareketiyle ne yapılıyor? Onlar için en güzel bir gıda, latif bir gıda gönderiliyor. Ayrıca ne yapılıyor? İşte onların anneleri de ne yapıyor? Anneleri, babaları onlara şefkatle bakıyorlar. İkinci kelime Rabbül Alemin'dir. Bundaki hüccete gayet kısa bir işaret. Alemlerin Rabbi. Evet, biz gözümüzle görüyoruz ki bu kainatta binler değil, belki milyonlar alemler, küçük kainatlar ekseri birbiri içinde her birinin idaresi ve tedbirinin şeraiti ayrı ayrı olduğu halde öyle bir mükemmel terbiye, tedbir, idare ediliyor ki bütün kainat bir sahife gibi her an nazarında ve bütün alemler birer satır gibi kalemi kudret ve kaderiyle yazılır, tazelenir, değişir.
Bir nihayetsiz rububiyet içinde nihayetsiz bir ilim ve hikmet ve ihatalı hadsiz bir rahmet ve dikkat ile bu milyonlar alemleri ve seyyal kainatları idare eden bir Rabbül Aleminin, alemlerin Rabbinin vücubu vücuduna, vücudunun vacip olduğuna ve vahdetine ve bir olduğuna, külli ve cüz'i şehadetler, zerreler ve zerrelerden terekküp eden mevcutlar adedince hadsiz, nihayetsiz şehadetler her an ve zaman geliyorlar. Zerrat tarlasından ta manzume-i şemsiyeye, güneş sistemine, ta Samanyolu denilen kehkeşan dairesine, yani Samanyolu galaksisine ve bir hücre-i bedenden, bir beden hücresinden ta zemin mahzenine, ta kainat heyeti mecmuasına kadar, kainatın bütününe kadar aynı kanun, aynı rububiyet, aynı hikmet ile beraber idare ve terbiye eden bir rububiyeti tasdik ve hissetmeyen, bilmeyen, görmeyen bir insan elbette hadsiz bir azaba kendini müstehak eder ve merhamete liyakatını selbeder. Evet, kainatın kendisi bütünü bir alem ama o alem içerisinde de sayamayacağımız kadar çok alemler var. Belki kainattan mesela diyelim galaksiler ayrı birer alem. Ama nedir? Hepsinin kendi içerisinde bir düzeni var. Efendim galaksinin içerisindeki güneşlerin, yıldızların, gezegenlerin her biri ayrı birer alem. Onlar da nedir? Gene aynı kanunlarla idare ediliyor. Dünyamıza geldiğimiz zaman, dünya bütünüyle baktığımız zaman bir alem ama dünyanın içerisinde de yine sayamayacağımız kadar çok alemler var. Her bir zihayat, hayat sahibi, bir insan, hayvan, bitkiler her biri birer alem. Daha aşağı indiğimiz zaman belki bir hayat sahibinin, bir insanın diyelim her bir organı ayrı bir alem. Daha aşağı indiğimiz zaman her bir organdaki bir hücre ayrı bir alem. Değil mi? Yani bir hücre bile aslında baktığımız zaman deniyor ki bir hücre bir şehir gibi, belki bir ülke gibi. Nedir mesela? Enerji santralleri var, efendim haberleşme için kullandığı hatlar var, efendim depolama için kullandığı yerler var, çöpleri tuttuğu yerler var. Yani bir şehirde ne varsa bir hücrede var. Yani bir hücrenin tek başına bir hücre bir alem. Bir insanda 60 trilyondan 100 trilyona kadar ifade ediliyor. Hücre olduğu söyleniyor. Bakın bir insanda bile 60 trilyon en az alem var. Daha aşağı indiğimiz zaman zerrat, atomlar her biri bir alem. Onu zaten sayamayacağımız kadar çok fazla demek ki bir alem. Ve bunların hepsine baktığımız zaman aslında hepsi Aynı kanunlarla idare ediliyor. Yani hepsinin Rabbi bir. Diyelim çekim kuvveti diyoruz değil mi mesela? Çekim kuvveti her yerde var. Efendim galaksilerde de var, efendim kürelerde de var, atomlarda da var. Aynı kanunla ne yapıyor Cenab-ı Allah? Hepsini idare ediyor. Veya işte kuvve-i dafia diyoruz mesela. Ne yapıyor? Bütün o şeyler hepsi hayatını devam ettirebilmek için kendisine zararlı olan şeylerden kendisini koruyor. Zararlı olan şeyleri atıyor. Zararlı olan şeyleri kabul etmiyor. Bu hücrede de var, insan vücudunda da var, dünyamızda da var. Dolayısıyla bütün bunları gördükten sonra burada umumi bir rububiyeti görmemiz lazım. İşte Rabbül Alemin, bütün alemlerin Rabbi olan bir yaratıcıyı görmemek mümkün değil. Zaten en sonunda da ne diyor? Risale-i Nur'da hikmet ile beraber, bakın pardon, ta kainat heyeti mecmuasına kadar, yani baştan saydı buraya kadar aynı kanun, aynı rububiyet, aynı hikmet. Bakın hikmet hepsinde o hikmet var. Adalet hepsinde o adalet var. Efendim o yine 30. lemadaki mesela Kuddüs ismine baktığımız zaman nedir? Kainatın gene zerrattan ta yıldızlarına kadar o temizlenme fiili var. Aynı hikmet ile beraber idare ve terbiye eden bir rububiyeti tasdik ve hissetmeyen, bilmeyen, görmeyen bir insan elbette hadsiz bir azaba kendini müstahak eder ve merhamete liyakatini selveder. Evet, Cenab-ı Allah'ın bakın Rab ismini çok güzel bir şekilde anlattı. İkinci kelimesinde. Üçüncü kelime Er-Rahmanir-Rahim. Bundaki hüccete gayet kısa bir işaret. Evet, kainatta hadsiz rahmetin mevcudiyeti ve hakikati aynen güneşin ziyası gibi görünür. Nasıl biz güneşi görmesek bile her taraf aydınlıksa, ışık varsa güneşin varlığından haberdar oluruz. Aynı şekilde kainatın da her yerinde rahmetin mevcudiyeti ve hakikati görülmekte. Ve ziyanın güneşe kat'i şehadeti misüllü bu geniş rahmet dahi perde arkasında bir Rahman-ı Rahim'e şehadet eder. Evet, rahmetin bir ehemmiyetli kısmı rızıktır ki Rahman'a Rezzak manası verilir. Rızık ise o derece zahir bir tarzda Rezzak-ı Rahim'i gösterir ki zerre kadar şuuru bulunan tasdike mecbur olur. Evet, Rezzak ise o derece zahir bir tarzda Rezzak-ı Rahim'i gösterir ki zerre kadar şuuru bulunan tasdike mecbur olur. Mesela bütün zihayatın, hususen acizlerin ve bilhassa yavruların bütün zeminde ve fezada ihtiyar ve iktidarlarının haricinde gayet harika bir tarzda hiçten ve mütemasil benzer çekirdeklerden ve su katrelerinden ve toprak habbeciklerinden yetiştiriyor. Hatta ağacın başındaki yuvada kanatsız zayıf kuşçukları annelerini emirber nefer gibi gezdirir, rızıklarını getirtir.
Ve aç bir aslanı yavrusuna musahhar eder, elde ettiği bir eti yemeyip yavrusuna yedirir. Yani bakın hakikaten bunlardaki arka plandaki o rahmet hakikatini görmemiz lazım. Yani bir aslan canavar bir hayvan normalde ama ne yapıyor? Kendisi aç kalıyor. Yavrusuna ne yapıyor? Yemek bulup getiriyor. Vesaire hayvanatın ve insanın yavrularına memeler musluğundan ab-ı Kevser gibi hoş, mugaddi, gıdalı, safi, halis, beyaz sütleri kırmızı kan ve mülevves fışkı içinden bulaşmadan, bulandırmadan imdatlarına gönderir ve validelerinin şefkatlerine yardımcı verir. Yani o yavru en ihtiyaç anında onun için en güzel gıda olarak anne sütü geliyor. Ve deniyor ki yani anne sütünden daha güzel bir gıda o yavru için yok. Yani insanlar bilimsel çalışmalarla bir takım şeyler yapıyor ama ve sonunda şu noktaya geliyorlar. Yani en güzel anne sütü. Ve anne sütü de sabit bir anne sütü yok. Yani çocuğun durumuna göre, yaşına göre, hatta şey deniyor yani sanki anne ile çocuk arasında bir iletişim var. Ona göre anne sütü hazırlanıyor. Yani Cenab-ı Allah o yavruya en güzel gıdayı kan ve fışkı ortasından, bakın yani öyle bir ortamdan da ne yapıyor? Çıkartıyor. Bunda tesadüfe yer bulunabilir mi? İşte burada bir rahimiyet hakikati ne yapıyor? Görüyor. Bizi gören, bilen bir zat var. Bize acıyor, bize merhamet ediyor. Ve bir nevi rızık isteyen umum ağaçlara münasip rızıklarını onlara pek harika bir tarzda koşturduğu gibi, bir nevi maddi ve manevi rızık isteyen insanın duygularına, bakın demek ki sadece maddi rızık değil veya maddi duygularımızın rızıkları değil, manevi duygularımızın da rızıkları var. Manevi rızık isteyen insanın duygularına, akıl, kalp, ruhlarına dahi pek geniş, pek geniş bir sofrayı erzak onlara ihsan ediliyor. Yani aklımızın rızkı ayrı. Mesela güzel, hikmetli yapılan işler ne yapıyor? Aklımızın bir anlamda rızkı. Efendim muhabbet, sevgimizin bir rızkı. Ruhumuzun iman ve ibadet onun ayrı bir rızkı. Demek ki bakın bütün bu rızıklar hepsi karşılanıyor. Yani insan sadece maddi bir varlık değil, manevi bir varlık aynı zamanda. Ve rızık da sadece maddiyattan ibaret değil yani. Gözümüzün rızkı ayrı, kulağımızın rızkı ayrı, aklımızın rızkı ayrı, kalbimizin rızkı ayrı, ayağımızın rızkı ayrı değil mi? Bütün hepsinin ama rızıkları ne yapıyor? İhtiyaçları karşılanıyor. Hani insan çok hadsiz ihtiyaç sahibi olarak yaratılmış ama işte orada bir hem rahimiyet hem bir samediyet tecellisi var aslında.
Güya kainat gül çiçeğinin yaprakları ve mısır sümbülünün gömlekleri gibi birbiri içinde sarılı yüz binler ayrı ayrı çeşit çeşit sofralardır ki o sofralar adedince ve onlardaki taamlar ve nimetler miktarınca diller ile ve ayrı ayrı külli ve cüz'i lisanlar ile bir Rahman-ı Rezzak'ı, bir Rahim-i Kerim'i bütün bütün kör olmayana gösterir. Evet, demek ki eğer bütün bütün kör olmazsak, aklımızı iptal etmezsek, bütün bu fiiller bize neyi gösteriyor? Bir Rahman-ı Rezzak'ı, bir Rahim-i Kerim'i bütün bütün kör olmayana gösterir. Evet, eğer denilse bu dünyadaki musibetler, çirkinlikler, şerler o ihatalı rahmete münafidir, bulandırıyor. Yani madem bu kadar rahmetli, şefkatli, efendim kullarını seviyor, acıyor, şefkat ediyor, merhamet ediyor. Bu dünyadaki musibetler, çirkinlikler, şerler buna münafi değil mi? Bunu bulandırmıyor mu? Bugünlerde de değil mi? Bir musibeti beraberce yaşıyoruz. Bütün dünya bu musibetten muzdarip. Efendim, dünyanın süper güçleri bile aciz kalmış bir durumda. Bütün dünyayı evlere kapattı. İnsanlar evlerinden ayrılamıyorlar. 100 binin üzerinde şu an vefat eden insan var. Şimdi bunlar musibetler. Ya madem bu kadar Rahman ve Rahim olan bir zat var, neden bu musibetleri bize veriyor? İnsanların aklına gelen bir sual. Evet, her bir unsurun, pardon, el cevap Risale-i Kader gibi Nur'un risalelerinde bu dehşetli suale tam cevap verilmiş. Onlara havaleyle kısacık bir işareti şudur. Her bir unsurun, her bir nevin, her bir mevcudun külli ve cüz'i müteaddit vazifeleri ve o her bir vazifenin çok neticeleri ve meyveleri var. Ve ekseriyeti mutlakası maslahat ve güzel ve hayır ve rahmettirler. Demek ki ekseriyeti mutlakası, çoğunluğu maslahat, faydalar ve güzel ve hayır ve rahmettirler. Ve az bir kısmı kabiliyetsizlere ve yanlış mübaşeret edenlere veya ceza ve terbiyeye müstehak olanlara veya çok hayırları sümbül vermeye vesile olanlara rast gelir. Zahiri, cüz'i bir şer, bir çirkinlik olur, bir merhametsizlik görünür. Eğer o cüz'i şer gelmemek için rahmet tarafından o unsur ve külli mevcut o vazifesinden men edilse, o vakit bütün hayırlı, güzel, sair neticeleri vücut bulmaz.
Bir hayrın ademi, yokluğu, şer ve bir güzelliğin bozulması, çirkinlik olması itibariyle o neticeler adedince şerler, çirkinlikler, merhametsizlikler husul bulur. Evet, demek ki yani kainattaki bu tip hadiselerin genel olarak baktığımız zaman ekseriyeti mutlakı hayır, güzellik ve faydalar. Ama cüzi olarak da şer gibi görünen, çirkin gibi görünen şeyler var. Ama bunların da bir kısmı, burada da dedik bir kısmı kabiliyetsizlikten veya yanlış mübaşeretten. Yani onunla olan ilişkisinde insanın yanlışlık var. Kendisi onu yanlış hale veya şer haline getiriyor. Ya da ceza ve terbiye müstahak olanlar var. Yani onlar için de onlar lazım. Şimdi eğer o cüz'i şer gelmemek için rahmet tarafından o unsur ve o külli mevcut o vazifesinden men edilse, o vakit bütün hayırlı, güzel, sair neticeler vücut bulmaz. Evet. Bir hayrın ademi, yokluğu şer ve bir güzelliğin bozulması, çirkinlik olması itibariyle o neticeler adedince şerler, çirkinlikler, merhametsizlikler husul bulur. Yani o şer olmaması için veya devamlı okuyalım. Demek bir tek şer gelmemek için yüzer şerler, merhametsizlikler irtikap edilir ki bütün bütün hikmete, maslahata, rububiyetteki rahmete muhalif düşer. Demek ki o bir tek şer zahiren o da bakın. Zahiren şer gibi görünen şey var ama yüzlerce de faydalar, güzellikler var. O tek şer gelmesin diye o şeyi engellediğiniz zaman ne yapıyor? Yüzer de güzellikleri engellemiş oluyorsunuz. Mesela kar, soğuk, ateş, yağmur gibi nevilerin yüzer hikmetleri, maslahatları içinde bazı dikkatsiz ve ihtiyatsızlar su ihtiyarlarıyla kendileri hakkında şer yapsa. Mesela elini ateşe soksa, ateşin hılkatinde yaratılmasına rahmet yoktur dese, ateşin had ve hesaba gelmeyen hayırlı, maslahatlı, merhametli faydaları onu tekzip edip ağzına vurur. Yani kendisi bakın ateşten zarar görüyor. Neden? Çünkü kendisi su istimaliyle elini ateşe soktu ve ateşten zarar gördü. Ama şimdi ateş olmasa ne olur? Belki sayamayacağımız kadar çok hayırlar vücuda gelmez. Mesela değil mi? Yemeğimizi pişiriyoruz, ısınıyoruz. Bir sürü faydaları var. Dolayısıyla o şer gelmemesi için veya zahiren bakın şer gibi görünen şey gelmemesi için yüzlerce hayırdan ne yapmış olacağız? Vazgeçmiş olacağız. O zaman ne oluyor? O zaman külli bir şer gelmiş oluyor. Cüzi bir şer değil, külli bir şer gelmiş oluyor.
Hem insanın hodgam, kendini düşünen hevesatı ve süfli ve akibeti görmeyen hissiyatı kainatta cereyan eden rahmaniyet ve hakimiyet ve rububiyet kanunlarına mikyas ve mihenk ve mizan olamaz. Evet, yani insan sadece kendi noktayı nazarından bakıyor. Orada da zaten düzgün bakmıyor birçoğu. Dolayısıyla kainatta cereyan eden neler var? Rahmaniyet hakikati var, hakimiyet hakikati var, rububiyet hakikati var. Bunların kanunları onlara mihenk ve mizan olamaz. Yani insanın süfli nefsine göre hareket edemez. Kendi aynesini rengine göre görür. İnsan kendi aynesini rengine göre görür. Merhametsiz siyah bir kalp kainatı ağlar, çirkin, zulüm ve zulmat suretinde görür. Fakat iman gözüyle baksa 70 güzel hulleleri giymiş bir cennet hurisi gibi rahmetler ve hayırlar ve hikmetlerden dikilmiş 70 binler güzel libasları birbiri üstüne giymiş, daima güler, rahmetle tebessüm eder bir insan ekber ve ondaki insan nevini bir kainatı suğra, küçük bir kainat ve her bir insanı bir alemi asgar, küçük bir alem müşahede eder. Bütün ruhu canıyla Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim, Maliki Yevmiddin der. Demek yani kainatta da zahiren şer gibi görünen şeylerin arkasında aslında çok güzel güzellikler var. Yani bugün de bu yaşadığımız virüs nedeniyle şer gibi görünen şeyin de inşallah arkasında çok daha güzel neticeler olacaktır inşallah. Üstad yine ne diyor? Musibet de mükafatın başlangıcıdır. İnşallah insanlık da bunu görerek aklını başına alır, hatalarından vazgeçer. Çünkü umumi bir musibet, insanlığın umumi hatalarından neticesinde böyle bir musibet gelmiştir. İnşallah bu şer gibi görünen şey de aslında yine Cenab-ı Allah'ın Rahman ve Rahim isminin tecellileriyle hayırlara vesile olacaktır inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.